Oyunliga'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tomb Raider'a başlıyoruz. Çok heyecanlı bir seri olacak film tadında. 2015'te çıktığında deli dehşet oynayıp çok severek bitirmiştim. Ondan sonra zaten tam bir Tomb Raider yani Lara Croft fanı oldum. Hem çok güzel kadın hem çok güçlü bir kadın karakter olarak oyun dünyasında zaten çok ses getirmiş bir oyundur. O yüzden heyecanla yeni oyuna başlıyorum efendim. Umarım siz de heyecanlısınızdır. Çünkü Tomb Raider'ın yeni oyunları yolda.
A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are.
Hadi bakalım.
I'd finally set out to make my mark, to find adventure. But instead, adventure found me. In our darkest moments, when life flashes before us, we find something, something that keeps us going, something that pushes us.
Hello! Put some pressure on it.
We got separated from the other lifeboats.
Come on. Come on.
We've got wounded people.
I knew something like this would happen.
Come on, Doctor. Help us out here.
Where the hell are we?
No sign of Rob and Lara.
Jonah! I'm here!
Evet, şimdi böyle bir hop.
Help! Jonah! Reyes! Help!
Oğlum
Got to get down.
2015 oyununa göre çok iyi gözükmüyor mu oyun ya? Güzel.
I can't die like this.
Ve şimdi böyle bir biraz daha hızlanırsak, biraz daha eğim verirsek olur bu iş.
It's gonna hurt.
Heh. Şurası hep benim şey olmuştur. Ay. Ya tabii oyuna direkt sağlıklı başlasak olmaz zaten. Ay. <laughs> Çok kötü ya. Ben bu acıyla yürüyemem ya. Hareket edemem yani. <laughs> Bizimki maşallah koşuyor.
No, no, no.
Oğlum buralarda ne yaptınız siz ya? Her yer iskelet, her yer şey.
This place.
Nasıl bir ada burası? Meşalemizi alalım.
What happened to you?
Tuhaf bir şey olmuş ya. Devam. Ha, yakalım. Yolumuzu açalım bir. Gerçekten Lara Croft oynarken çok heyecanlanıyorum gereksiz yere. <laughs> Çok sevdiğim bir seridir kendileri.
No, he must have hurt me.
Biliyorsunuz ki ilk 3 oyunun remake yaptılar. Çok büyük bir remake değil ama yeterli seviyede bir remake.
Oh, damn it.
İnşallah bir gün onu da kanalda oynarım eğer siz ilgi gösterirseniz, neden olmasın. Videoları beğenmeyi, abone olmayı ve takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar gerçekten YouTube algoritması için çok önemli şeyler. Hani artık kendim için geçtim. İnsanların önüne çıkması için bunu yapmanızı rica ediyorum sizden. Ki bana öyle destek olabilirsiniz efendim. Yolumuzu bir açalım öncelikle.
Oy. Nasıl özlemişim be. Nasıl özlemişim. Allah oğlum. Her yer yıkılıyor, her yer. Lan sen nereden geldin? Bırak git. Lan yürü git, yardım etmeye çalışıyorum işte. Demin yukarı doğru asan kimdi?
Shit, that was close.
Senin yardımın eksik kalsın reis. Bak çok sataşma. Sataşırsan sataştığını bulursun ha. Halalade bir kişi değil bu. Tabi burada şu an Lara'yı reboot ettikleri için Lara burada daha çok toy. Yani mezun olmuş ve ilk işine çıkmış gibi bir şey. O yüzden çok tecrübesiz bir karakter oynuyoruz. O yüzden de ayrı bir tatlılığı var bu oyunda Lara'nın açıkçası.
Oh, not again.
Aha. İlk bulmacamız geldi.
Tied. Need to find a way out.
Ha, buluruz ya.
More fire.
Rahat ol. Rahat ol güzelim. Çık şuraya. Ha, çıkamıyorsun peki. Yara olduğundan öyle zıplayamıyor tabii rahat rahat.
What kind of contraption is this?
Ha, şurada ateş var. İlk ateşimizi alalım. Heh. Tabii koşamıyor da şu an <laughs> yaradır. İlk tamam. İkinciyi de serbest bırakalım. Güzel. Şimdi tabii şunları bir yakalım. Evet. Devam et. Et. Ateş fiziği var oğlum. Ateş fiziği öyle düşünün. O dönem için bu büyük bir şey bu arada. Böyle ateş yayılıyor. Tamam, bunlar vardı zaten oyunlarda ama bilmiyorum, benim bu oyundaki ateş fiziği, yayılma fiziği çok hoşuma gider ekstra bir. O yüzden ekstra bir belirtmek istedim. <laughs> Hadi bakalım. F.
I've got to get out of here.
Hadi koş kızım. Çıkalım şuradan. Lan. Koş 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 koş. Allah lan. Gidiyoruz.
Kamera ne çok sallanıyormuş. Koş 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 koş. Güzel. Lan bak yine geldi. Sal. Yürü git. Al. Sana iyi oldu. Yardım etmek istiyormuş. Çakala bak. Yardımın eksik kalsın kardeş. Hayır. Lan. Porsche gitti. Neyse. Devam. Ay geliyordu. Hadi lan. <laughs> Çok az kaldı. Evet be. Oğlum oyun çok güzel, özlemişim be. Yine kan revan içindeyiz ya. Kıyamam. En iyi açılış bence ilk oyunun açılışı. Çok iyi açılıyor. Çok tatlı bir logo geliş sahnesi var. Gerçekten mükemmel. Ya çok tatlı değil mi şu ekran? Bilmiyorum, bence çok mükemmel bir ekran. Evet. Hadi devam. Bir sakin bir yere gitmemiz lazım. Şu an sıkıntılı bir noktadayız.
The lifeboat! Where are they? They must have gone inland.
Ha, yürüme tuşu varmış la oyunda. <laughs> O kadar yürüme gereği duymadım ki bu oyunu oynarken. Karşı geçebilir miyiz?
Okay, take it slow.
Peki. Ağırdan, yavaştan. Ama çok köşeden yürüyor. Sakin, sakin, sakin Lara'cığım. Yavaş. Allah. Geçer miyiz? Geçeriz. Yok.
Okay.
Bu arada bu oyunda daha böyle 20'lerin başında olduğunu çok iyi yansıtmışlar. Çünkü buradaki Lara Croft 92'li bir Lara Croft. Yani 92 yılında doğduğu varsayılıyor.
Huh?
Burada 20'li yaşlarını anlatıyorlar.
Okay.
Böyle 20, 21, 22 arası. İkinci oyunda yanlış hatırlamıyorsam 26-27 yaş arası. Üçüncü oyunda da artık 30'lu yaşlarına gelmiş bir Lara Croft oynayacağız arkadaşlar. Ya ben öyle hatırlıyorum. Böyle bir yerde aklıma öyle kalmış bir yerlerden.
God.
Yanlışım varsa düzeltirsiniz zaten. Yani aslında çok güzel bir reboot oldu bu oyun, seri için. Birçok insan da Lara'ya alıştıran seridir bu arada. Çünkü ilk oyunların eski oyunlara bakarsak çok <laughs> fenaydılar yani. Ay tut. Heh. Düşüyorduk hemen. Hadi. Yavaş yavaş. Ulan! Şöyle bir yerde yürüyebilir misiniz ya? Ben var ya <laughs> terlerim böyle yani. Çok zor olur benim için. Lara yaralı halde yürüyor bir de. Zaten yavaş olmasının en büyük sebebi şu an o.
Sam's pack.
Ay acıyorsa gerek.
Sam! They must have come this way.
Yağmur da temizledi bizi biraz.
Sam? Roth? Can anyone hear me?
Telsiz de çalışmıyor iyi mi?
Okay.
Ulan tutamadı. Allah. İşte bunlar hep script sahneler ama çok güzel ayarlandıkları hiç insanı böyle irite etmiyor.
Oh, looks abandoned. Is anyone listening? Please respond.
Şu açılara şu. Ay çok çok tatlı. <laughs> Donuyor donuyor. Ben bile dondum. Olaya gel. Bir tanecik kibritimiz kalmış. Şu bir sönse ciddi yani. Çok dikkatli olması lazım. Aga be, nasıl titriyor. Tabi ıslandık da biraz. Normal.
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat. She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical Sun Queen, and ancestor of yours truly.
<laughs> Sam, this is serious.
Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about?
I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should.
Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, <laughs> I'm not just saying this to make you feel better. I trust you, Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay?
Okay. And Sam, thanks.
She's not always this serious, you know?
How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara? It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too.
We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman.
That's precisely why we should push east, not west.
No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it.
Well, whoever wrote those books never found Yamatai.
I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman.
I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here.
And when were you last in the field without a TV crew behind you?
Got 30 years experience, 2 PhDs, one in East Asian history. So why don't you just stick to boats, Mr. Grimm?
Ship, Dr. Whitman. It's a ship. Don't need a PhD to know that.
Look, going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go.
Lara, my little bird. I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy.
Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World. <laughs> Sign me up.
The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself?
Well, look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle.
That doesn't look good.
If it's wet, I can sail on it.
Oh, don't tell me you're seriously
Enough! Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle.
Why am I even here?
Şu an büyük ihtimal kendini suçluyor. Hani çok zorladığı için. Evet, geceyi geçirdik. Yağmur da durmuş. Çok iyi.
I can't just sit here. I've got to find something to eat. Oh, God. What's going on here? Wait. I can use that bow.
O yayı alalım o zaman Tospikim. Böyle alak hop. Ya sürekli hızlı koşacakmış gibi şeye basıyorum. Sürekli dash atıyor. Dash diyorum ya, dash atıyor.
I can do this.
Şimdi alana. <laughs> Dur tamam. Tut. Ya Lara'cığım bir düşme be güzelim. Hep kendini düşürüyorsun ha. Zaten yaram var. Basit yay. Yeni bir donanım elde edildi.
Let's see if this thing still works. Just remember Roth's training.
You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus. The key to using any weapon is focus.
Tamam. Fokuslanırız. Ayıpsın.
So hungry. I need to find something to eat.
Bulalım. Şimdi şurada da bir ok yay var.
Aa gördüm. <laughs> Hayır. Yani yapacak bir şey yok. Hayatta kalmak için. %100 bitirmeye çalışacağım için arkadaşlar bunlardan 10 tane öldürmem lazım.
Sorry.
10 tane kurt öldürmem lazım. 10 tane de ne bir şey daha öldürmem gerekiyordu ama hatırlamıyorum onu. Ay. Güzel.
Right, back to camp.
İlk yemeğimizi bulduk. Şimdi kamp alanımıza dönüp ilk bölümümüzü bitirelim bence.
All right, Lara. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are. If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home.
Hayır. Allah. <laughs> Ok başa gidiyor. O. Şimdi artık tabii pıt diye bas üstümü alıyor. Lan. Bunu alalım. Güzel. Neyse bunları bir dahaki bölüm yapalım. Çünkü şu an pek yapabilecek durumda değiliz gibi sanki. Bu kamp alanına hızlıca dönüyorum. Bu oyunun %100 demekte tek sıkıntısı multiplayer şeyleri de var. O yüzden multiplayer'da insan öldürmemizi istiyor. Bilmiyorum bu oyunu hala multiplayer'ını oynayan var mı ama arkadaşlarımdan rica edebilirim. Birkaç defa birkaç el girip hemen hızlıca onları vursam olur herhalde. Aga be. Hadi yemek yiyelim. Geliştirmek için üstünü kullanabilirsin. Tamam. Şimdi izci bu ne?
Bence ilk bunu yapalım. Çünkü fazladan sandık malzemesi işimizi gelir. Geri. Başka da bir şey yapamıyoruz. Yetenek diyor hala. Tamam.
This is Conrad Roth, captain of the Endurance.
Evet. Aha.
We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle.
Roth!
Lara!
You're alive!
Easy, easy. Are you okay? What happened?
I remember the beach. And then it went black and I woke up in a cave. There was this crazy man, Roth, and a dead body.
Oh, God. Where are you now, Lara? Are you safe?
It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault.
Lara, listen to me. I sent an SOS from the Endurance before I abandoned her. Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location.
<sighs> Please come and get me.
I have to stay here. You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving.
Keep moving.
Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. And keep your radio on.
Okay.
Haydi Lara yaparsın be. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzü burada bitirelim. Bence çok güzel bir başlangıç yaptık. Çok çok tatlı ilerliyor oyun. Film gibi arkanıza yaşlanın. <laughs> Arkanıza yaslanın ve keyifli izlemenizi rica ediyorum.
Music.
Bu arada lütfen yayını beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar gerçekten kanal için çok önemli şeyler. Şimdiden size teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.